Herkese merhaba arkadaşlar. Göklerin Sırrı Ağıt hikayesinde Anna rotasıyla devam ediyoruz. 2. sezon 6. bölümdeyiz. Sadece böyle ufak romantik sahneleri çekmeyi düşünüyorum. Bölümlerin tamamını çekmem maalesef mümkün değil. Anna sanki düşüncelerimi tekrarlıyormuşçasına aşağıdan küfretti. Lanet kot pantolon. Kıza bakmak için durdum. Izgarada bir delik vardı ve telin keskin dişleri Anna'nın pantolonunun kenarına takılarak bacağını çekmesine izin vermiyordu. Takılı kaldım. Kız kot pantolonunu koparmaya çalıştı ama hiçbir şey olmadı. Nedir bu? Anna'nın bir sorunu var. Kendini kurtarmaya çalışan ancak gücünü ve sabrını kaybeden Anna bacağını hızla kendine doğru çekti. Aynı anda ızgara dalgalandı, gıcırdadı ve yüksek sesle binanın duvarına çarptı. Merdivenlerde hemen ayak sesleri duyuldu. Birisi asılı olduğumuz binanın arkasına bakmak için aceleyle kenara koştu. Anna'nın baş edemediğini gören Noah ona yaklaştı ve kızın pantolonunun paçasını çıkarmasına yardım etmeye çalıştı. Hiçbir şey işe yaramadı. Kumaş tele sıkı sıkıya yapışmıştı. Onu kurtarmak zaman alır. Sesler daha da yakından duyuldu. Noah aniden fısıldadı. Bir şey dikkatlerini dağıtmalı. Başka çıkış yolu yok. Birkaç hareketle merdivenlere yaklaşan Noah korkuluklara takıldı. Merdivenlere çıkmadan önce derin bir iç çekti ve fısıldadı. Kahraman olmaktan nefret ediyorum. Dur. Aşağı atlayan Noah hızla, hızla koşmaya başladı. Yağmacılar onun peşinden koştu. Dur, buradan kaçamazsın. Nasıl olsa yakalarız seni. Vakit kaybetmeden dikkatlice Anna'nın yanına indim. Yüzünde kafa karışıklığı belirdi. Belki birisinin onu savunması gerektiğinden utanıyordu. Pantolonunun paçasını kendime doğru çektim ve ızgara yeniden dalgalanmaya başladı. Dimitri, Ian ve Kabil çoktan yukarı tırmanmışlardı ve yaklaşmamıza yardım etmek için ellerini uzatıyorlardı. Evet, size söylüyorum. Kesinlikle duydum. Sesler merdivenlerden değil demirlerden geliyordu. Ayak sesleri çok yakından duyuldu. Bir saniye sonra bizi göreceklerdi. Anna ve benim asla yukarı tırmanacak zamanımız olmayacaktı. Yağmacılarla mı dövüşmek zorunda kalacağız? Aniden melodik bir ses bize ulaştı. Yavaşça ve kayıtsız bir şekilde ninniye benzeyen bir melodiyi mırıldandı. Nereden geldiğini anlamak imkansızdı. Lanet olsun, bir daha bunu duyan tek kişinin ben olduğumu söyleme. Bu kadının ona söylediği melodinin aynısı, hatırlıyorum. Şimdi senin için geliyor demek. Korkuyor musun? Bana inanmıyor musun? Belki bizi lanetledi. Saçma sapan konuşma. Ses yemek odasından geliyor. Gidip ne tür bir kuş öttüğünü kontrol edelim. Ayak sesleri azalmaya ve şarkı susmaya başladı. Bu anı fırsat bilerek Anna ve ben kata çıktık. O ses her neyse bize yardım etmek istediğini hissediyorum. Sonunda duvar bitmişti. Platformun en tepesine ulaştık.
Rahat bir nefes aldık. Kırmızı avuçlarıma baktım. Parmaklarım yanıyordu. Herif nerede? Ena gözlerini kaçırdı. Noah yağmacıların dikkatini dağıttı. Hiç düşünmeyin bunu. Plana göre ilerleyelim. Dimitri Ena'dan şüpheleniyor. Kız kardeşini teselli etmedi. Alçak bir binanın çatısına tırmandıktan sonra etrafa baktık. O katta çok sayıda ek bina ve karmaşık geçitler vardı. Gecekondudaki ucuz bir pazara benziyorlardı. Daha ileriye gitmemiz gerekiyordu ama evlerin yakınında hala yağmacılar vardı. Beklerken yüzü düşmüş Ena'ya baktım. Bacağı kanıyordu. Tel sadece kumaşa batmakla kalmadı. Aynı zamanda cildi ciddi şekilde çizmişti. Kız her zamanki gibi yürümeye çalıştı. Görünüşe göre kimsenin bunu fark etmesini istemiyordu. Hiçbir şey görmemiş gibi mi davranacağım? Ama Ena olsa kesinlikle benimle ilgilenirdi. Ena'ya yardım et ve onunla konuş. Kıza yaklaşarak yanına oturdum ve sessizce fısıldadım. Ena, kanıyorsun. Ne? Ah bu, bir şey yok. İzin ver, yaranı sarayım. Sana bir şey yok dedim. Var. Enfeksiyonun ne kadar tehlikeli olduğunu benden daha iyi biliyorsun. Ena kalkmak istedi ama ben kızı omzundan durdurdum ve onu geriye oturmaya zorladım. Sana bir şey olmasını istemiyorum. Bana tuhaf bir bakışla bakan Ena direnmeyi bıraktı. Yarayı sarmak için kıyafetimin kenarını yırtmak zorunda kaldım. Islak ve kirliydi. Yardım edeceğine dair güven vermiyordu. Ena'nın önünde tek dizimin üstüne çömelip kumaşı düzelttim ve parçanın daha çok kurdeleye benzemesi için yırttım. Arkamdan sessiz fısıltılar duyuldu. General ve diğerleri yağmacıları izliyor, bir plan üzerinde çalışıyorlardı. Ena başını eğdi ve sarktı. Onun için gerçekten üzüldüm. Noah kendini feda etti diye suçluluk duyuyor. Ena'nın bacağını alarak bezi dikkatlice ayak bileğinin etrafına sardım. Kızın giydiği botların üzerinde kırmızı çizikler görülüyordu. İçini çekti ve cansız bir sesle o kadar sessiz konuştu ki sözlerini yalnızca ben duyabildim. Gerçekten o kadar işe yaramaz mıyım? Ne? Defalarca ekibin en zayıf ve en işe yaramaz halkası ben oldum. Hep, hep ben herkesi hayal kırıklığına uğrattım. Neden bahsediyorsun? Herkesin ayağı takılabilirdi. Evet ama bu benim başıma geldi. Kız elleriyle yüzünü kapattı ve derin bir nefes verdi. Saçlarını kulaklarının arkasına sıkıştırıp başını aşağı eğdi. Bu ilk kez olmuyor. Ne diyeceğimi bilemediğim için ayağa kalktım ve ona dikkatlice sarıldım. Kızın uzaklaşmak için hiç acelesi olmaması beni şaşırttı. Tam tersine. Ena birdenbire kendini bana sıkıca bastırdı. Nefes almamaya çalıştığımı fark ettim. Bana öyle geliyordu ki herhangi bir hareket, herhangi bir ekstra hışırtı onu korkutup kaçıracaktı.
Aklı başına gelir, uzaklaşacak diye bekledim. Ama bu olmadı. İlk başta müfrezenin bana pek iyi davranmadığını hatırlıyor musun? Bir suç işlemişim gibi. İşlemiştim çünkü. Kız sustu. Akan gözyaşlarını bastırmaya çalışıyor gibiydi. Yanağımı saçlarına bastırıp elimi saçlarının arasında gezdirerek kızı sakinleştirmeye çalıştım. Adem'in çökmüş kanadını gördün mü? Terk edilmiş laboratuvarlara giden geçitler vardı. Oraya gitmek tehlikeliydi. O yüzden Donovan onların kullanımını yasakladı ama... Bir sonraki çöküş olduğunda ben oradaydım. Aşağıya baktı. Alt katlarda enfekte insanlar vardı. Enkazın altından çıkamadım ama Dimitri beni kurtardı. Nasıl olduğunu sorma bile. Çok yara aldı. Çok dikiş atıldı. Abimin durumu kritikti. Benim yüzümden. Kız burnunu çekti ve omuzları titredi. Onu desteklemeliydim. Sakinleştirici bir şekilde sırtını okşadım. Araştırmayı öylece bırakamam. Bu benim için önemli. Ama diğerleri başarılı olacağıma inanmıyor. Hiçbiri. Yanıldıklarını kanıtlamak yerine tek yaptığım işleri batırıp başkalarını hayal kırıklığına uğratmak oluyor. Geri çekildi. Başını tekrar eğerek gözlüğünü sildi. Yaralı bacağına dönerek dikkatlice sargıyı bağladım ve parmaklarımı şefkatle bandajlı bölgenin üzerinde gezdirdim. Eğer bu kendini daha iyi hissetmeni sağlayacaksa söyleyeyim. Araştırmanı her zaman ciddiye aldım. Enfekte olanları senden daha iyi bilen kimse yok. Sözlerim kızı sakinleştirmedi. Denediğim için bana minnettardı sadece. Teşekkür ederim Lane. Ena yardımını kabul etti. Desteğine ihtiyacı vardı. Ena'ya doğru eğilerek onu belinden tuttum ve kız bana yaslanıp ayağa kalkabildi. Ama ayağa kalktığında da elimi geri çekmedim. Ena hafifçe sallanıyordu. Onu kendi başına ayakta durması için zorlamak istemedim. Tüm ağırlığını bana vermeye mi karar verdi? Bunun bu kadar zor olacağını düşünmemiştim. Ena'ya destek olmayı kolaylaştırmak için onu biraz daha sıkı tutup kendime yaklaştırdım. Ama kız hemen geri çekildi. Bana biraz küçümseme ve endişeyle bakarken kaba bir şekilde tersledi. Bunu yapma. Kendim yürürüm. Ona dokunduğum için mi öyle yaptı? Onu ellemek istediğimi mi düşündü? İçimde bir şeyler acıdı. Ena'nın sözlerinden sonra ellerime kirliymiş gibi baktım. Tamam. Kıza sırtımı döndüğümde içimdeki anlaşılmaz kaygıdan ürktüm. İleriye doğru bir adım attım ama kız aniden elimi tuttu. Dur, bekle. Arkamı döndüm. Gözlerindeki endişeyi ve korkuyu fark ettiğimde şaşırdım. Bileğimi tutan Ena sanki bundan sonra ne söylemek istediğini bilmiyormuş gibi gözlerini kırpıştırdı. Hadi el ele tutuşalım. Peki kendini henüz anlamayan birini ben nasıl anlayabilirim? Başımı onayla sallayarak kızın elini dikkatlice avucumun içine aldım. Altımızdaki yağmacılar yavaş yavaş dağılmaya başlayıncaya kadar bir süre orada durduk. Durumu ve bu kattaki kişi sayısını değerlendiren Ian bize döndü. Sanırım sahne burada bitti arkadaşlar. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.